Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün özellikle yılbaşı çiçeklerimizin gelişimiyle ilgili açmayan yılbaşı çiçeklerimizin sıklıkla tomurcuk verip çiçek açması için neler yapacağız? Sizlere onlardan bahsedeceğim. Bugün yılbaşı çiçeklerimden iki tanesini böyle videomuza aldık arkadaşlar. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Bakın, bu vereceğimiz vitamin yılbaşı çiçeğimizin büyüme hızını arttırıyor. Yani dallarındaki yeni çıkan yaprakları görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bir dalda bile, küçücük dalda bile iki tane çift çift yapraklar çıkarmaya başladı. Bu verdiğimiz vitamin ile sağlıklı bir şekilde büyüyor. Yılbaşı çiçeği geç gelişen bir çiçek. Daha hızlı ve sağlıklı, verimli bir şekilde büyümesi için bazen vitaminlere ihtiyaç duyulabiliyor arkadaşlar. Bakın, aradan bile yeni çıkan yapraklarımız var. Bunun için neler yapmalıyız? Ayrıca çiçeğimizin bol bol tomurcuk verip çiçek açması için. Benim yılbaşı çiçeğim gördüğünüz gibi artık çiçeğini açtı. Şimdi solmaya başladı. Yeni tomurcuklarımız da gelecek. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yılbaşı çiçekleri soğuğu seven bir çiçektir. Kesinlikle soğuk ve serin bir ortamda durması gerekiyor. Bu evin içerisinde olsun ve haftada bir kere su veriniz sevgili arkadaşlar. Çok suyu sevmezler. Bugünkü vitaminimize gelelim. Uygulamalı olarak göstereceğim. Şimdi şöyle bir kabımızın içerisine gördüğünüz gibi 1 litreye yakın suyumu koydum arkadaşlar. Bu suyun içerisine evdeki yılbaşı çiçekleri ve tüm bitkiler, çiçekler olmak üzere uygulayabileceğiniz harika bir vitamin olacak. Hemen şöyle göstereyim. Suyumuzun içerisine bir tatlı kaşığı kadar mayayı ekliyoruz. Bu kuru maya hepimizin evinde olan maya arkadaşlar. Şöyle kuru mayayı iyice karıştırdıktan sonra topak topak olmasın, iyice erisin. Zaten şöyle bulanık bir su olacak arkadaşlar. Fakat bunu diğer vitaminler gibi 15 gün arayla ya da bir ay arayla değil. Bu kuru mayayı en az 2 ay ara geçmesi lazım verdiğiniz zaman. Yani çok sıklıkla kullanmayınız. Zaten gerek de kalmaz. Çok etkili bir vitamin. Evet, gördüğünüz gibi iyice karıştırdık. Şimdi ne yapacağız?
Hemen şöyle çiçeğimizi önümüze alalım. Sağlıksız, açmayan, büyümeyen yılbaşı çiçeklerinize bu şekilde toprağında 3-4 tatlı kaşığı kadar gezdirin arkadaşlar. Sonra üzerine normal sulamasını yapabilirsiniz. Evet, çok fazla değil, çok da az değil, 4 kaşık yeterlidir. Yine aynı şekilde buna da verelim. Bundan sonra 2 ay sonra tekrar bu maya karışımını yapıp verebiliriz arkadaşlar. Çiçeğinizin daha coşkulu, canlı bir şekilde olması için bunlara mutlaka özen gösterin, mutlaka yapın arkadaşlar. Gerçekten çok etkili oluyor. Sizler de denediğinizde göreceksiniz. Evet, şimdi bunu yaptık. Mümkünse bunu sulama günü geldiği zaman veriniz. Üzerine de normal suyunu, sulama günü geldiği için suyunu dökünüz arkadaşlar. Sonrasında yine çiçeğinizi olduğu yere koyunuz. Bu çiçekler çok fazla güneşi sevmez. Eğer balkonunuzda tutuyorsanız evin içerisine serin, soğuk, ışık, güneş alan bir yere koyunuz ama evin içerisinde bir yer olsun. Sürekli güneşte balkonda kalan yılbaşı çiçeklerinin hem yaprakları buruş buruş oluyor hem de bu yeşillikler gidiyor arkadaşlar. Renk atıyor. Pembe, kırmızı gibi bir renk oluyor. Tüm dalları, tüm yaprakları. Beni izleyenler bilir, videomu izleyenler bilir. Diğer videolarımda yılbaşı çiçeklerimin güneşte kalan, sürekli balkonda duran yılbaşı çiçeğimin nasıl renk attığını sizlerle paylaşmıştım. Evet, renk atıyor, buruşuyor fakat çok güzel, halen daha çiçek açıyor ama görünümü çok kötü. Yapraklarını, dallarını, yapraklarını aşağı doğru buruşuk bir şekilde sarkıtmış ve rengi de hiç hoş bir renk olmamıştı yılbaşı çiçeğimin. Bunun için çiçeğimizi ne yapacağız? Evin içerisinde tutacağız arkadaşlar. Sizler kuru maya veriyor musunuz? Sadece yılbaşı çiçeği için geçerli değil bu. Bununla ilgili sorular, yorumlar da okuyorum bana yazdığınız. Atatürk çiçeği, barış çiçeği, kalanşo çiçeği, bitkiler, aklınıza gelebilecek her canlı çiçek bitkiye verilebilecek. Sadece çok fazla sıklıkla değil, az önce de belirttiğim gibi 2 ay geçsin arasından mesafesi, öyle söyleyeyim. Öyle veriniz. Yılbaşı çiçeğinin Geniş bir saksıda olması çiçek için daha verimli olacaktır. Bunun için ben de saksı değişimi yapmam gerekiyor. Çünkü çiçeğim, sizler de görüyorsunuz, günden güne coştukça coşuyor. Saksı değişimi şart. Kışın yapmanızı tavsiye ederim saksı değişimini. Dediğim gibi soğuğu sevdikleri için saksı değişimini yaptığınız zaman da çok çabuk toprağına alışacak sevgili arkadaşlarım. Toprağım verimli topraktır. Doğal gübreli topraktır. Yine ekerken de doğal gübreli toprak kullanmıştım. Şimdi saksı değişimini yaparken de doğal gübreli toprak kullanacağım arkadaşlar. Zaten videosunu da hazırlarım. Hem toprağımı hem de saksı değişimini videoda sizlerle beraber yaparız sevgili arkadaşlar. Evet, yılbaşı çiçeği yetiştirirken dikkat etmeniz gerekenlerin içerisindeki birincisi, çok fazla suyu sevmezler arkadaşlar. Bu çok önemli. Çok fazla su verildiği zaman köklerinde yumuşama ve çürüme başlıyor. Bu da çiçeğin kökü gittikten sonra ölümü gerçekleşiyor diyebiliriz arkadaşlar. Daha kendini toparlayamıyor. Toprağı tamamen kuruduğu zaman, bakın benim toprağım, bunları az önce sizlerle beraber vitamin olarak verdik. Toprağımız tamamen kurudu. Sulama günü geldi. Vitaminimizi verdik ve suyunu da vereceğiz. Sonra bir hafta sonra tekrar vereceğiz. Yani çok fazla su verilmesin. Bir de serin soğuk havada olduğu zaman çiçek coştukça coşar. Uzun yıllarda bizlerle yaşar arkadaşlar. Evet, herkese sağlıklı, mutlu akşamlar diliyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz sevgili arkadaşlarım.